Merhaba arkadaşlar, bugün size evde White Chocolate Mocha nasıl yapılır, o meşhur White Chocolate Mocha, onu tarif edeceğim. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için şimdiden teşekkürler. iki shotlık espresso var. iki shot espresso. Yarım bardak süt. French press'te köpürteceğim onu. Ee, beyaz çikolata. Bunu da e, on gram, yaklaşık on gram. iki kare ya da üç kare kullanacağız. Üzerine süslemek için de krem şanti ile e, sütü karıştırdım mikserle. Krema hazırladım. Ve üzerine de çikolata sosu. Öncelikle bardağımıza dediğim gibi on gram iki tane iki kare çikolata yapıyor, beyaz çikolata yapıyor. Şunlardan atıyorum. Daha sonra biraz sıcak süt de ekliyorum erimesi için. Ve erimeye bırakıyorum bu şekilde. Bu süre zarfı içinde sütümü köpürtüyorum. French press'te köpürtme işlemi en pratik yöntem evde yapabileceğiniz. Krema gibi krema kıvamına getiriyor bu şekilde. Yaklaşık bir iki dakika böyle şekilde yaptığınız zaman gayet güzel bir köpük kıvamı yakalıyorsunuz. Sütümüz hazır. Daha sonra iki shot espressomu bardağıma döküyorum. Üzerine sütümü döküyorum. Yoğun bir krema kıvamı oldu yani sütte. Şu an white chocolate mokamız hazır. Dilerseniz üzerine benim yaptığım gibi krem şanti ile sütü karıştırıp mikserle kremayı üzerine bu şekilde Döküyoruz. Üzerine çikolata sosuyla süslüyoruz. Evet arkadaşlar, White Chocolate Mocha'mız hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun.